Peki Hamdi Hocam, mamografinin çok acıttığı söylenir, acı verdiği söylenir. Öyle mi?
<laughs> Şimdi bu benim tabii en sevmediğim soru.
<laughs>
Yani hastalar tarafından da soruluyor. Bir acıtma, incitme şeklinde soru soruluyor.
Yani sıkıştırıldığı söyleniyor.
Bir zararlı mıdır, ışınlar zararlı mıdır şeklinde sorular geliyor.
Hı hı.
Zararlıyla ilgili soruya ben şöyle hani bir sloganla cevap veriyorum. Eğer mamografinin kadına bir tüy kadar bir zararı, bir tüy kadar zararı varsa mamografi zararlıdır diyenlerin insanlığa fil kadar zararı var. Yani mamografi bizim için bu kadar kıymetli ve değerli bir tetkik. Dolayısıyla ben hani ona toz kondurulmasına çok dayanamıyorum açıkçası.
Acısı var mıdır?
Geleceğim ona da. Şimdi analog makinalarla dijital makinalar var.
Acısını düşündükleri için, çünkü bayanlar randevularını erteleyebiliyorlar, biliyorum.
Evet. Biliyorum. Böyle bayanlar tanıyorum.
Evet, evet. <laughs>
<laughs> Şimdi eğer analog makineyle çekilmişse memenin mümkün olduğu kadar inceltilmesi için fazlaca sıkıştırılabiliyor bir.
Hı hı. Hı hı.
Dijital makinalarda ve tomosentez cihazlarında bu sıkıştırma oranı çok daha az çünkü çok gerekli değil dijital makinalarda. İkincisi, mamografiyi çeken teknisyenin, teknikerin de burada çok önemi var. Daha kibar, daha nazik bir tekniker çektiği zaman bu acı hissi çok daha az ya da hissedilmez oluyor. Yani çok acılı olduğunu ben çektirmediğim için hani buradan atıp tutmayayım. <laughs> Çok acılı olduğunu zannetmiyorum ama dijital makinelerde hemen hemen hiç şikayet almıyoruz.
Dijital makinelerde daha az diyorsun. Hı hı.
Ama analog makinalarda hele teknikerde biraz daha kaba ve sert çekim yapmışsa, sıkıştırmışsa o da çekimin daha faydalı olması amacıyla yapıyor tabii.
Hı hı. Hı hı.
Yani onu da çok suçlamak istemiyorum ama tabii elbette daha nazik davranmak lazım bu organlara.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hassas organlar, kolay ağrı olabilir. Ve bir de tabii adet öncesi, aybaşı öncesi gitmemek lazım çekime. Çünkü o dönemde meme dokusu zaten ödemli ve hassastır.
Ne zamandır doğru tarihi hocam?
Doğru tarih aslında aybaşı sonrası, yani aybaşı bittikten sonraki ilk bir hafta içerisinde gidilirse hem memenin görüntüsü çok daha iyi çıkacaktır o ödem ve dolgunluk geçtiği için, hem de hassasiyet azaldığı ya da geçtiği için hasta daha rahat edecektir.
Hı hı.
Bunları göz önünde bulundurunca ben çok ağrılı olduğunu düşünmüyorum. Bir de gecikmiş vakaların daha sonra çektiği sıkıntıları gören birisi olarak, yani tanıda gecikmiş, ameliyatta gecikmiş, ileri evre vakaları gördükçe hani mamografinin acısı, sıkıntısı gerçekten üzerinde durulacak bir şey değil.
Hı hı. Hı hı. Değil mi?